es tag bir tane C S G O podcast'ine Cloud nine'ın Colossus roster'ı ve zamanında o takımın bir parçası olan woxic ile ilgili konuşmuş. Bu podcast'te woxic'in ego sorunlarına değinmiş. Woxic'in yeterince iyi performans göstermemesinden dolayı bu projenin zorlu başladığını söylemiş. Bize roundu kazandırmak istediği agresif bir oyun tarzı vardı. Ne de olsa üç yıldır bu tarz oynuyordu ve onun için bu tarzda oynamak mantıklıydı. Çünkü bu şekilde top yirmi oyuncusu olmuştu. Ama artık onun oyun tarzını herkes biliyordu. Cloud nine'dayken de bu tarz oynamaya devam etti ve cezalandırıldı. Bu nedenle yaptığınız şeyin bu kadar öngörülebilir olduğunun farkında değilseniz C S oynamak zorlaşır. A W P etrafında oynayacak olsaydık sürekli ölen ve tek başına bir şeyler yapan birine değil, güvenebileceğimiz birine ihtiyacımız vardı. Ama aramızda hem kültürel hem de dil olarak aşamadığımız bir bariyer, bir sorun vardı. İletişimimiz olması gerektiği kadar iyi değildi. Neredeyse üç ay boyunca bu sorun üzerinde çalıştık. Başlarda bir sürü problemimiz vardı ve bunlarla uğraştık. Takımdaki bazı oyuncular hatalarının farkında değildi ve oturup bu hataları konuştuğumuzda bunun yanlış olduğunu söyleyen beş kişi olmasına rağmen onlar bunun hata olduğuna katılmadılar demiş. Bu es tag'ın kendi fikirleri, doğru da olabilir olmayabilir de. Kendi çerçevesinden baktığı bu konuya şu şekilde değinmek istiyorum. Yeni bir takıma gittiğinizde yeni bir oyun tarzı da benimsemiş olacaksınız. Ama bu takım oturmuş bir kadro yapısına sahip değildi. es tag'ın woxic'in oyununa ayak uyduramamasını anlayabilirim ama yaptığı şeyi hata olarak görmesi benim garibime gitti açıkçası. Sen çok iyi bir takım oyuncusu olabilirsin ama diğeri olmayabilir. İki tarafın da buna ayak uydurması, olmuyorsa da o takımdan ayrılması gerekiyor ki sonunda öyle olmuş. Kendisi de dil ve kültür bariyeri demiş. Zaten buna katılıyorum. Anlaşamamışlar gördüğümüz üzere. es tag için bir eleştiri yapacak olursam kendisi de çok stabil bir oyuncu değil. Gittiği hiçbir takımda da harika oynamadı. Kişi ilk önce kendini eleştirmeli bence. Şu an FaZe'de bir maçta çok iyi performans gösterdiğini biliyorum. Fakat bunun stabil bir performans olmadığını söylemeliyim. Umarım bu iyi performansı devam eder. Bu konu hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Eternal Fire'ın da elemesine katılacağı Blast Major'ın tarihi açıklanmış. Blast paylaştığı videoda her şeyi detaylı anlatmış ve bu paylaştığı videoda bir görsel dikkatimi çekti. Görselde Türkiye Asya'da yer alıyor. Haliyle bu da kafa karışıklığına yol açıyor. Eternal Fire Valve'ın puanlama sisteminde Avrupa'da görünüyor. O yüzden yüksek ihtimal Eternal Fire Avrupa kısmından turnuvaya katılacak. Açık eleme on iki Şubat, kapalı elemeler on beş Şubat'ta oynanacak. R M R da Nisan'ın üçünde başlıyor. Blast Major'ın elemelerine katılacağımız için elemeler kaç aşamadan oluşuyor ve neye göre R M R'a katılınıyor onu anlatayım. İlk önce eski sistemden bahsedeyim. Eski sistemde yani E S L Rio ve P G L Major'da dört tane açık eleme oynanıyordu ve takımlar oradan direkt olarak R M R gruplarına kalıyordu. Yeni sistemde Valve'ın bölgesel puanlamasına göre takımlar açık veya kapalı elemeden başlıyor ve bu elemeleri galibiyetle tamamlarlarsa R M R'a gidebiliyor. Bu sistemde bir tane açık eleme ve bir tane de kapalı eleme var. Yanlış söylemedim. Sadece bir tane var. Açık eleme. Tabi takımlar bir önceki Major'dan Legends aşamasına kalmışsa direkt olarak R M R'dan başlıyor. Peki Eternal Fire hangi elemeden başlayacak onu da inceleyelim. Valve'ın sıralamasında ilk on altıda yer alan takımlar kapalı elemeden başlayacak. on yedi ve daha üst sıralamada takımlar da açık elemeden başlayacak. Yani Eternal Fire açık elemeden başlıyor. Açık elemeden on altı takım kapalı elemeye çıkıyor. Buradaki dezavantaj şu: açık elemeler muhtemelen best of one oynanacağı için herhangi bir hile gelmesi ve yenilme durumunda Major'a gitme hayalleri suya düşüyor. M S L de bu konu hakkında isyanlarını dile getiren bir tweet atmış. En azından iki açık eleme olsaydı diye. Bence haklı.
Eternal Fire'dan bahsetmişken yeni bir turnuvaya davet almışlar. Turnuvada Copenhagen Flames, Falcons, Zero Zero Nation gibi takımlar var. İlk maç yirmi altı Ocak'ta saat birde görünüyor. O maçın analizini de paylaşmayı düşünüyorum. Taze gol yemiş Kenny suratını görmeyi merakla bekliyorum. Bad News Eagles takımı koç olarak kadrosuna Devil Walk katmış. Devil Walk iki bin on üçte Fnatic'le Major kazanmıştı. Eğer linç yemeyeceksen bir şey söylemek istiyorum. Devil Walk'un kazandığı bu Major C S G O'nun ilk Major'ı. İlk sene yapılan Major'ı çok sayma taraftarı değilim. Çünkü oyuna kimse alışamamış, bir altının en iyileri gelip kasıp kavurmuş C S G O'yu. Bu biraz futbolda bizim Türk takımlarının şampiyonluklarına bin dokuz yüz elli dokuz öncesi şampiyonluklarını da ekleyip en çok ben kazandım triplerine girmesi gibi bir şey. Bu ara ben de Major kazansam ben de her yere Major şampiyon diye yazarım. Orası ayrı, orayı karıştırmayalım. Geçenki videomda Rain'in bebeği doğacağı için Blast Premier'de oynayamayacağına bahsetmiştim. Ve FaZe Rain yerine beşinci oyuncu bulamamıştı. N I P'nin yedek konumunda bulunan es tag'ı Blast Premier turnuvası boyunca kadrosuna dahil etmiş. Sorun şu ki FaZe eğer N I P ile karşı karşıya gelirse Blast es tag'ın N I P ile sözleşmesi olduğu için oynayamayacağını söylemiş. dört kişi oynarlar artık. Blast ne dersin? Hatta es tag'ı da karşıya verin, altı versus dört olsun. Blast organizasyonunun bu durumu yönetirken biraz kafası karışmış gibi görünüyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Twitter'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.